Evet arkadaşlar, paket açılımına başlıyoruz. Bakalım önce takımı düşürmemiz gerekiyor. Dolandırıcı Mert Hocam burada ayarlayacak şimdi. Mert güzel takımı ayarla bak. 3 lira param var.
Hı hı.
Önce takımı düşürelim arkadaşlar.
Ama bunlar standart kart. Özel kartlar yok mu?
Heh, çek onu. Abdülkerim var. Bak şurayı da forvet at. Lay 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 lay.
Daha düşük.
Şuradan bir git ya. Beckham var herhalde bir tek orada. Ya ben Cannavaro'yu atmıştım gerçi ya. İbne çocuğu yine çok oluyor. Küfür etme bana ya. Videonun anasını ağlatacağız.
Başka düşük adamların yok ki. Hepsi yüksek gibi bu.
He, ben hepsini satıyorum düşükleri.
Hepsi özel kart.
Tamam yeter. Hadi başla. Bakalım paket açılımında neler çıkacak arkadaşlar. Çok dikkatli izleyin. Bir beğeni atın. Size zahmet.
Oha bu ne lan?
Ne? Güveniyorum. Üçünü de tek atmamız lazım. İlk onunda çıkıyormuş bir de. İlk onunda çıkarsa Mert'e şey yapın, like atın. Büyük hileci. Onu mu vuracağım?
Önce bir tane tekli sonra onlu.
Bir de birinci teklide çıkıyormuş. Tüh, yok. Anlıyor musun? Sanki renk değişti ya. Bowman geldi. Bakalım kaçta çıkacak. Thuram gelse, Thuram'la Viera gelse yeter ya. Bunda da nanay.
Allah Allah.
Onlu mu lan? Ananı satayım, onluymuş ya. Ulan onunda hiçbir şey çıkmadı ya.
Tekli sanmadım ya.
Buyurun. Usta kolay gelsin. Buraya bir tane suat bırakmışlar.
Sağ olun.
Eser Bey dün unutmuş da onu almaya geldim.
Buyurun.
Teşekkür, kolay gelsin.
Sağ olun.
1800 çıkması lazım. En kötü bir tane almam lazım ya.
Allah Allah.
Yok yine renksiz ya. Aha yeşile döndü. Tüh sarı dönmedi ya. Bu ne ya? Vicdansız Konami bunları da vermeyecek.
900'e kadar tekli gidelim bakalım.
Yine yok.
Allah Allah. <laughs> Geçen sefer kolay aldık ya.
Bu sefer yapıştıracak. Vurdu lan bir tane. Bakalım ne gelecek. Ulan Thuram gelsin ya. Ya da Viera. Sarı. Vallahi Vieira'yı verdi be. Ah ulan be. Son 9'a Thuram vermesin.
Kafa sana çalışıyor efendim.
Oğlum bir Thuram kaldı ya. O laneti almam lazım. Thuram'ın Allah cezasını vermesin ya. Hadi Merto Thuram.
Ulan bir Thuram verse. Dördüncü adamı da almışız. Ulan vermez anasını satayım. Vallahi yandı lan. Sarı mı lan o? Vallahi sarı lan. Vallahi geliyorlar. Oğlum Thuram olsun be. Xavi istemiyorum be. Xavi gelecek anasını satayım. Vallahi Thuram sanki. Yemin ediyorum lanet geldi ya. <laughs> Yemin ediyorum geldi. Helal lan, Thuram'ı da aldık. Vieira'da ikisini istiyordum. Xavi Federer'ini istememiştim. Bir like atın. Vallahi ikisini de aldık be. Helal olsun. Helal olsun, aldık. Şimdi hemen takımı ayarlayalım. 115'te 35'te almışız. Tamam, yine güzel. İki tane adam istedik. İkisi de geldi. Bu işi biliyorum hep. Ben yaptım hep. Şimdi takımı ayarlayalım. Evet. Nerede o vicdansızlar? İlk 11 hemen dizelim. Bu ahtapot gibi kaleci arkadaşlar. 99 olduğuna bakmayın. Çoğu kaleciden iyidir.
Buyur.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ekrem'in de evden diye haber var ama yazarsın ben de.
Tamam. Tamamdır, sağ ol.
Böyle bir şey yok ya.
İyi çıkardık değil mi?
Ben kendime çıkaramıyorum arkadaş.
Takım çok yükseldi ya.
Ver o reklam
Vallahi efsane oldu arkadaşlar. Bir like'ınızı alırız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.